Arkadaşlar merhaba. Bugün Minecraft ve bambuları kıracağız. Çünkü oyunda hem çok yer kaplamaya başladı. Bu arada yeni YT 1545 görüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar adı ne? Mızraklar gelmiş. Onu da deneyeceğiz. Görüyorsunuz arkada zombili atı. Zombili bili at. Arkadaşlar hem mızrakları deneyeceğiz hem de devamını söylememe gerek yoktur herhalde. Bir tane tahtadan mızrak yapacağız arkadaşlar. Onu deneyeceğiz önce bir. Güzelse 3 tane de mızrak cepte. Arkadaki zombiye bakın. Taş ya da demir işte mızrak kullanıyor. Arkadaşlar Nautilus'lar da oyuna geldi artık. <clears throat> Yani artık oyun tam halinde. Girmemizi bekliyorum. Girsin. Başlıyoruz. Öncelikle bambuları kıralım. Bence arkadaşlar mızrakları deneyelim. Hem yeni geldi ki. Bekleyin arkadaşlar. Okey. Tamam arkadaşlar. Okey. Girdik arkadaşlar. Oyunda bir sıkıntı yok. Bakalım. Hiçbir şey de yok. Hadi. Durun arkadaşlar. Ve hadi. Yok mu lan? Hani arkada gözüküyordu. Çubuk odun. <gasps> Gelmiş. Durun bir. Dur, ben ne yapacaktım?
Formülü Sinem'e verdin mi? Senin kafa.
Ne yapabilirim? Tamam. Arkadaşlar gelmiş.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Bakayım. Yok, kıramıyor. Onu denedim arkadaşlar az önce. Bu arada bambuların uzunluğunu görüyorsunuz. Bir zahmet. Arkadaşlar buradaki bambularla bir başlayalım. Şimdi inek farmıma gidip öldüreceğim. Allah. Hop. Hop. Evet, bunu da kıralım. Arkadaşlar ineklerle deneyeceğiz şimdi bakalım. Arkadaşlar yeni mızraklar çok güzel değil mi? Bu arada basılı tutmak zorundayım şu ekranda. Yine aynı şey. Deniyoruz. Aha.
Gel lan buraya. Durun arkadaşlar, biraz mama yiyelim. Arkadaşlar bayağı güzel. Tavuklara vurmuyor tek, o kötü ya. İnşallah atlar da işe yarıyor. Yoksa ben bittik o. Allah aşkına koymuşum arkadaşlar bambuyu buraya. Acaba suda da sayılıyor mu? Aa, balık. Buradalar, tamam. Balığımı istiyorum. Arkadaşlar oyuna daha bir sürü şey eklendi. Kirpi balığı gibi. Şimdilik bunu bırakacağız. Mecbur. <clears throat> Arkadaşlar bu çok iyi. Bir de yanıyorsa tadından yenmez. Hayır. Yani alalım. Arkadaşlar bir eşyalarımızı düzenleyelim. Bambu kırmaya başlayalım. Arkadaşlar bence güzel bir güncelleme. Bunu bekliyordum ben. Sonunda geldi. Ay o kadar zahmetin ardından sonra getirdiler. Şimdi önce 1 2. Arkadaşlar bu kılıçların hepsi bu bambulara gidecek. Bakayım. Bu üçünü kırmışım. Hop. Arkadaşlar şey yapacağım, adını demirden, bir de adını işte taştan yaptım şimdilik.
Uzamayın be. Çok hızlı arkadaşlar bunlar. Telefon kırıyor dakika bir. Abi sanırım kralın da bir envanterine girin. Zombiler giremiyor arkadaşlar. Denemedik ama olsun. Çıkmıyor lan bu. Bunları da kıracağım lan. Az bambum var diye yapmıştım da. Ama başladı bir. -1'e düştük arkadaşlar. Devam ediyoruz. İnşallah canavarlar doğmuyordur. Yoksa ben hala eski yöntemle savunuyor olacağım. Bakın. Tamam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kırdık kırmadık demiyoruz. Kırıyoruz. Bir sürü bomba olacak. Bekleyin arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bambulandım. Bro. Diyoruz. Hop hop. Bunlar niye kırılmıyor arkadaşlar? Ben mi kırmadım? Allah bir tanesi şeymiş yok. Ha, büyü var. <laughs> Büyü olan tarih. Bekleyin arkadaşlar. Devam ediyorum. Of be arkadaşlar, oyunum rahatlıyor şu anda. Arkadaşlar bunun farmını yapmayı düşünüyorsanız 9'a 9'luk yapın en güzeli. Gece olmaya başlamış. Arkadaşlar biz uyuyalım bir. YT 1545 bir günde ne yapıyor aktiviteler. Bu sizin aktivite.
Ulu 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 ulu. Ulu. Devam ediyoruz. Bakalım ne alıyormuş. Ne alıyorum be üstüne? Üstüne bu ne? Mangrove. Almam. Bir zümrüte değmez. Devam. Aha, yine gitti. Bundan diyorum arkadaşlar, çok hızlı kırılıyorlar. Ha burada mızrak hiçbir şey kırmıyor Bedrock'ta. Şeyde kuruyordur belki, onu bilemem. Onu bilemem işte. Çok oynamıyorum Bedrock. Ama Bedrock demişim Java. Java, Java, Java. Onu Allah bilir kırılıyordu. Bir de kırılmıyor ya. Oh. Bir sürü artı şey geliyor değil mi? Bambu. Arkadaşlar bunları bir de oduna çevireceğiz. Tahminince kaç stack çıkar, doğru bilenlere kalp açacağım. Hadi. Oh. İnşallah yine yağmur başlamaz arkadaşlar. Normalde bunları kıracaktım. Videoda sizin için çekeyim dedim. İşim de yok. İşsiz adamımdır. Hoppala. Bakalım. Bakamıyoruz. 11 dakika geçmiş. Ana. Aha. Arkadaşlar burası sondu. Aha bitti. Bunlar arkadaşlar son az bir şey ben bunları alamamışım. Alsınlar artık zahmet. Devam arkadaşlar. Altayla devam. Onları da toplayacağım. Ben de diyorum niye gelmiyor envanterime? Doğru unuttum. Envanter diye bir şey mi vardı onu unuttum ben az önce. Ben de diyorum niye gelmiyor? Bakayım buralarda hemen. Buraları bitirdik. Oo, toplayamamışım, daha neler neler varmış. Onlar atladım. Neler neler var diye sorar. Hep sorar, hep sorar. Hadi.
Alıyoruz. Biraz uzun süre sessiz kalma hakkımı kullandım. Hop hop. Bakayım 64'lük başka bir şey kalmamış. Arkadaşlar ben buna bir odun yapayım. Hop. Başla. Arkadaşlar ben bunları yapıp geleyim. Arkadaşlar devam ettim ve bitti. Tamam. Oh arkadaşlar bu kadar bambu kastık görüyorsunuz. Bunlarla boyut falan yapmamı isterseniz like atıp abone olun. Özellikle yorumlarda belirtin. Yoksa yapma. Şaka şaka. Siz isteyin yaparım. Ha bir de ağaçtakiler kaldı. Uga bugalık zamanı. Çünkü ağacın dibinden aldım hepsini. Alayım kaç tane varmış. Çünkü var burada da biliyorum. Bakın bir tane şahıs var. İkili şahıs var. Yine şahıslar var. Şahıs şahıs var. Saklambaç videosu da gelecek bu arada. O kadar yer var ki. Yani görüyorsunuz herhalde kocaman bir yer. Buga buga. Tam mağarada yaşamalık yer lan. O evini kırsam huş odunlarını. Mesela taştan yapsam ne olacak? Al size mağara. Ne ara büyüdü lan bunlar? Az koltuk kökten keserim bak hepinize ha. Oha. Bakayım. 9 mu? 14. Ben bunu 9, 14'te. Ya salak ya. Hah, bambularım varmış daha 16. Dur lan eşyayı bırak lan. Dur. Lan eşyayı bırak. Oh. Lan 46 tane şeyim bunlardamış. 32 tane şey taşıyorlar. 1, 2, 3, 4, 5. Gördüğünüz gibi. 5 tane daha varmış. Gizemli şahıslar taşıyor bunları. Ya söylesenize bana. Kapını böyle bir gün geleceğim. Gelişi. Abo sıkışmışlar yol tıkalı diyeceğim böyle. Bakayım bir tane kaldı. Katalım.
Çocuk gibi ver lan onu. Vermezsem verme demiyor arkadaşlar. Kimin umurunda. Arkadaşlar bu arada eşyalarımı yenileyim. Önünüzde. Bir tane balta, bir tane de şey. Hop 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 hop. Kürek kürek. Küreğe bence gerek yok. Çünkü kullanmıyorum. Aha. Arkadaşlar sizin sıranız burada. Bakalım. Ne geldi lan altta? Aha. 1, 2. Hazır mısınız arkadaşlar? Ejderhayı keserken bayağı eğlenceli. O kesin. Bir tane de kendime taştan yapacağım. Oo, ga. Bunları büyüde basarız. Üf. Mesela kendime de bir tane taştan yapacağım. Ben alayım bir taştan. Bak altta yazıyor. Ben diyorum altta ne çıkıyor, hemen böyle basa verdiğim için. Hop hop. Arkadaşlar tabii ki de önce önemsiz, sonra kullanırız önemli olan işte materyalleri. Burada 3 kişi like atıp abone olun. Görüyorsunuz. Bunu da yaptık. Kaç vuruyor lan bu? 2 mi? Oğlum diğeri 3 vuruyordu. Bu niye 2? Boşverin arkadaşlar. Like atıp abone ol. Aha. Arkadaşlar burada 2 tane. Bir daha geçerim, bir daha atlarım lan. Yine bundan da süreli lan. Arkadaşlar Bedrock'ta bile olsanız yine bunun süresini çekmek zorundasınız. O canı gitti ama görüyorsunuz çok işlevli. Hop. O kadar iyi kastı ki oyun. Anlıyorum artık. Arkadaşlar artık zamanı geldi. YouTube 15 kişi görün 4.0'ı. Like atıp abone olmayı unutmayın.